Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? Başka amına koyayım. Oyun oynayacağız zaten. Ne oynayak? Hakikaten lan ne oynayak? Hadi Say Saybit'le Guis oynayak. Hadi ümidini dedi. Hasan abi şampiyonum. Hasan abi şampiyonum.
Kaleci göster.
Ay Bert sen. Şu an İlyas da Fenerbahçe maçını izliyor. Kim yeniyor İlyas?
Fenerbahçe bir sıfır önde arkadaşlar. kırk yedinci saniyede.
kırk yedide atmışlar. Ne oluyor lan?
Beşiktaş'ın daha forması çıkmamış arkadaşlar. Yazsın Beşiktaş beğenisini.
Ee, oyun bir değişik oldu o yüzden. Ne oynayak? Dream League oynayak arkadaşlar. Dream League Apoş'u kadrosunu gösteriyoruz. Abu saplar var. F T G. Bu oyunu çok oynuyordum. Benim kadromun hepsi yüzlü. Vallahi de yüzlü. Hileli şimdi. Ama maçtaymışız. Braga maçındaymış. Tamam. Maçı devam ettirelim. Bu reklamlar, bu reklamlar. Çok ses var arkadaşlar. Biraz ses kısak. Ee, şimdi bu maçı alacağım.
Mücahit bileniniz var mı?
Aslan Sergio Ramos. Şimdi Cristiano Ronaldo.
Davarın yerine
Cristiano Cenk'e verdi. Cenk, Cengo, Cengo. Kevin de Bruyne'ye geçmedi. Ronaldo nasıl serbest vuruş ya? Apo şu an Dream League çekiyor. Şimdi Ronaldo Abu Saplar, Abu Saplar gidiyor. Abu Saplar pas vereyim derken içine sıçtı her şeyin. Abu Saplar.
Lan Caner bir şey gitmiş.
Şimdi Pique. Ronaldo yine hatalı pas, yine hatalı pas.
Maç kaç kaç kanka?
bir sıfır.
Ben G S'liyim, G S'ye Abu Çakar'ı getirdim.
Şimdi bu saplar gidiyor, saplar oğlu saplar. Saplar dikkat edin herkese saplar.
Şimdi Cabbar. Cabbar.
Apoş bak bu saplar dikkat edin herkese saplar. Baktık Fener yaptı. Fener'e uyguladı tecavüzü. Gala'ya uyguladı tecavüzü. Trabzon'a uygulayamadı tecavüzü. Başakşehir'e de uyguladı tecavüzü. Herkese uyguladı, bir Trabzon'a uygulayamadı.
Zor sifonu indirsin.
Konya'ya uygulayamadı.
<laughs> Sifonu indirsin Abubakar.
Oğlum sadece iki maçta gol atamadı adam. En iyi abu saplar.
Cabbar Ronaldo'ya daha top gelmedi.
Bu saplar, abu saplar, Slavia Praga'da saplar. Gelene saplıyor, gidene saplıyor. Bu adam ne yapıyor? Gelene saplıyor, gidene saplıyor.
Ronaldo.
Bu adam ne yapıyor? Artık bu da bizim sözümüzden. Gelene saplıyor, gidene saplıyor. Bu adam ne yapıyor?
Ne sus.
Apoş artık bu söz kimin sözü? Bizim sözümüz. Gelene saplıyor, gidene saplıyor.
Benim sözüm değil.
Kim o adam? Vincent Aboubakar.
Icardi.
La Apoş bak, gelene saplıyor, gidene saplıyor.
Icardi.
Abubakar'a yazıldı bu sözümüz. Abubakar videoya like atıp abone olursa çok sevinirim. Bu şarkı Abubakar'a gelsin.
Ben o bakara engellerim.
<laughs> Apoş Abubakar mı Icardi mi?
Arada kaldım, yoruma yazsınlar.
Apoş ya.
Arada kaldım.
Icardi diyenler like atsın. Yok. Abubakar diyenler like atsın, Icardi diyenler abone olsun. Valencia diyenler de yorum yapsın. Ya da Valencia olmasın ya. Valencia'ya gerek yok.
Valencia eşek.
Abi baba
Aynen. Bu kim lan ya?
Tabutum
Şimdi Apoş'un kadrosuna bakın.
Mücü.
O, bu iki eşek.
Ee, şimdi kimlere oyuna katacağız? Senin forvet hattında kimler vardı la?
Bak çocuğu.
Messi, Neymar.
Bak.
Şimdi Neymar buradaydı.
Final maçı.
Ronaldo buradaydı. Messi burada.
kırk yedinci saniyede attılar ha. Valla. Batshuayi.
Biraz sessiz olur musunuz?
Yeni sezon forması çıkmış ha.
Şu an Dream League Lugano Stüdyo'da. Videodayız Stüdyo'da.
Mücü bak.
Ee, kaleye kimi? Muslera.
Kaleci Buffon.
Hayır, Muslera vardı ya.
Pskera
Bize otuz yedinci sene gelirse satarım.
Muslera yükselt.
Yükseltirim.
Kaleci yükselt.
E, aynen ya, kalecilikti, ben de unutmuşum.
Ya Bahar ne yapıyorsun Bahar?
Salı günü ne kaldı?